Kişilik Stumble Guys oynayacağız, değil mi?
Evet.
Bakalım hangi bölüm?
Şu öyle olan var ya, ben onu çok seviyorum. Hey, para toplamaca.
Ha evet. Alt ekran benim, üst ekran Tuna'nın.
Hoppala.
Ha, roket atılıyor. Üçgene basınca roket atıyorsun Tuna. Dikkat et. Tuna bana attın galiba sen. Bana mı attın? Hii, düştüm.
Düşeceğim. Az kalsın düşüyordum ben. Bu zamana kadar hiç düşmedim baba.
Tuna ikincisin sen. Çok güzel toplamışsın. Ben beşinciyim ama.
Aa, gidiyorum. Ah.
Başka nerede var?
Ah. Baba daha bir.
Aa, merkeze geldim Tuna.
Baba.
Aa, düştüm.
Ben bir kez düştüm sadece.
Evet. Orta merkeze gelmek çok önemli Tuna.
Ben orta merkeze hep geliyorum.
Gerçekten mi?
Evet.
Gene düştüm. Yedinciyim. Sen ikincisin zaten. Sen... Oo iyi. İkimiz de hak kazandık ikinci tura.
Baba.
Efendim.
Ben tam parayı alacakken parayı alamadım. Alamadım, oyun bitti ama yine de gel yaptım neyse ki.
Tamam.
Şirin Baba da oynamış.
Aa, futbol oyunu.
Maç.
Gol atacağız.
Niye 3 tane top var?
İkimiz aynı takımda mıyız peki?
Evet. Au. Hadi. Size güveniyorum. Hayır.
Evet.
Hayır.
Dur, burada ortada iki top var.
Ben şununla gidiyorum. Burada çok fazla takım var. Yes, yes, hayır. Hadi.
Evet, evet.
Herkes ona koşturuyor ya. Buna koştur.
Aa, iki gol atılmış. Kim attı o golleri?
Yes. Ben bir yaptım. Hop. Hayır. Ya 3 oldu ya. Hoppala.
Ha Tuna, biz seninle farklı takımlarız. Bizim takım 3 olmuş.
Hayır, sakın baba. Yapma.
Galiba bizim takım <laughs> kazanacak Tuna. Niye?
Yapma.
Niye ikimizi ayrı takıma koydular?
Yapma baba, ne olursun.
4 oldu bizim.
Gördüm ben golü. Şimdi gol. Gol. Yes. Yes.
5-2 oldu.
Hadi. Ben kaleden yana getir.
Elendin Tuna. Ben devam edeceğim diğer turda. Bizim takım kazandı.
Ben düştüm.
8 kişi kaldı şimdi.
Ben düştüm. Baba seni izleyeceğim.
Honey drop düşme.
Düşmemeye çalışıyoruz. Ben sen alttakisin. O yüzden seni izliyorum.
Olabildiğince yukarıda duracaksın.
Ay düşeceksin baba, çok. Çok az yerin kaldı baba. Çok az yerin kaldı. Hayır. Hadi.
İyi. Olabildiğince yukarıda kalmaya çalışacaksın.
Tek o kaldı rakibim.
Değil mi? Başka var mı?
Yok. Artık en aşağı düşsün değil mi? O da senin yere geldi.
O daha avantajlı. Elendim Tuna.
Hadi biz çıkalım.
Tur sona erdi. O kazandı.
Aa, ben bunu yapamam.
Evet. Alttayım ben.
Hop.
Bu kayıyordu değil mi Tuna?
Evet. Burada kayıyorduk. Değil mi?
Ama işte ben nereden geçeceğim? Şuradan geçeceğim. Aa, düşeceğim düşeceğim. Oh, son anda.
Hoppala.
Sen öndesin Tuna. Ben de senin kar toplarına dikkat et. Hih, çarpıyorduk. Oo, kar topu çarptı bana.
Ay düştüm.
Evet, gördüm seni.
Hop.
Aa, yere düştüm ama.
Ben de. Aa, senin arkandan gökkuşağı çıkıyor.
Hayır, gitti. Ben değilim o. Aa, gene gittim sana bakacağım derken.
Ben oraya geçtim. Ben oraya geçtim, başka bir yerdeyim.
Ben de geçtim, geliyorum. Aa, finish'e çok az kalmış senin Tuna.
Bitirdin mi?
Evet.
Ah, benim de bitiyor. 8 kişi. İyi, tamam. İkimiz de geçtik.
Ben seni bu sanmıştım baba.
Aa, otobüs. Sen bunu iyi oynuyorsun. Hadi bakalım.
Ben artık bunu öğrendim.
Trafikten uzak dur diyor. Kaç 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 kaç. Arabalar geliyor.
Bak şu borun içinden gidiyorum. Allah.
Bomba. Bomba. Eyvah.
Hop.
Bir kalbim gitti.
Bala. Hop bala. Benim iki.
Evet, Tuna dikkat et.
Hop.
O şu silindir tır. O eziyor, direkt canın gidiyor onda.
Hop.
Hiç kimse eğlenmedi daha, dikkat et.
İki canım kaldı.
Oo, aa, bir canım daha gitti. Hiç elenen yok mu?
Bilmiyorum.
Çok dikkat et. <gasps> Ah.
Bir canım kaldı.
Benim de iki. İki kişi elendi Tuna. Birazcık daha sabredersek kazanabiliriz.
Ya ben elendim ya.
Evet, geçtim.
Ben elendim baba.
Sona kalırım. Hadi bakalım.
Evet, bizim de ödülümüz olur değil mi?
Bombalara dikkat.
Baba.
Patlayacak.
Sen burada geçerken çok iyi olur. Bir tane ödülümüz olur değil mi?
Evet. İki kişi elendi. 8 kişinin elenmesi, 7 kişinin elenmesi gerekiyor. 3 kişi elendi.
Bir tanesini etti.
Allah, düşüyordum.
Kalp kalp.
Az kalsın düşüyordum.
Şu da seni bir itmese tam olacak. Onda itmek yasak. O hile yapıyor.
Aa, vurdu.
Değil mi?
Vurdu. Ben de onu ittim. Düşüyordu az kalsın. 5, 2 kişi kaldı. Şundan bir kurtulsam. Beni ittirip duruyor, vurdu. Bir kişi kaldı.
Patla.
Aa, son anda. <laughs> Allah kahretmesin. O kazandı. Gene son anda kaybettim. Bu nasıldı? Ha, parkur.
Baba.
Efendim.
Bana çok zor geldi. Gelir bu. Hoppala. Hoppala. Hop.
Çukurlara düşmemeye çalış. Sen neredesin Tuna?
Ben kırmızıların olduğu yerdeyim.
Evet, ben de oradayım. Geçtim orayı.
Ben de. Aa, ta en aşağı düştüm baba.
Hop. Niye geçtim sanki?
Ben tatlıların olduğu yere geçtim. Hop. Tatlıların hop. Bunu da üstüne.
Trambolinde misin?
Oraya geçtim, buraya geldim. Finish. Finish. Hadi.
Gerçekten mi?
Geçtim.
Tuna, ben kalacağım herhalde. Evet. Evet.
Baba.
Evet. Evet.
Ben oyunu.
Evet. Geçtim.
Baba. Ben o yandakine zıplamadım. O arkadaki trambolinden direkt öyle zıpladım. Yana geçmedim.
Evet. İkimiz de geçtik.
Anladın mı?
Trafikten uzak dur.
Baba.
Eyvah. Ben buradan çok korkuyorum.
Daha el başladığımda, ilk başladığımda yapmıştım. Baba ben hep şunun içinden geçerim. Hop hop. Hop. Şurada boru var. Aa, buradan geç. Hadi. Hadi. Yes bu.
Tuna, hiç canın kaybettin mi?
Hayır. Hop.
Ben de senin yanındayım. Görüyorsun değil mi beni?
Evet.
O şeylerden sürekli, mazgaldan çıkan şeylerden sürekli atla bence. Tuna. Biri ittirdi beni, çarptı. <laughs>
Ben hala hiç canımı kaybetmedim. Galiba yapacağım. Hiç canımı kaybetmedim baba.
Hop, trambolin.
Ben daha bir tane canımı kaybettim. Anladın mı?
Benim de bir tane. Bir kişi eğlenmiş.
Ha? 2 tane, 3 tane canım kaldı ya. Bu kadar.
Benim de 3 tane kaldı.
2! Yok artık. Nasıl bu kadar hızlı öldüm ya o kadar?
Benim de 2. Ya tırın önüne düşüyoruz.
Ha? Baba bir canım kaldı.
Benim de.
Yanlış.
Oley! Son anda Tuna ikimiz de geçtik. Yani ben de ölmek üzereydim. İkimiz de geçtik son tura. Artık ikimiz karşılıklı yarışacağız. Son turda bakalım kim birinci olacak.
Evet.
Aa gemi sen yaparsın bunu. Tuna.
Gemi batacaktı.
Ne yapıyorduk bunda ben hatırlamıyorum ki.
Gemi batacaktı. Ve batınca da oradaki şeyleri zıplayacaktı. Gemi gidiyordu oraya.
Evet.
Ve biraz da batmasını bekleyecektik. Alçalmasını bekleyecek.
Evet. Şimdi buzdağına çarpacak.
Evet.
Bekle bence Tuna.
Bekliyorum.
Evet batıyor. Aa niye elendin?
Ben üstüne zıpladım.
Beklesene daha batmıyordu ki.
Seni izliyorum baba.
Aa çok bekledim ben de.
Evet.
Kazanabilirdik bunu ya. Bu basitmiş.
Blok çıksın artık. Blok. Blok, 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 blok. Hayır.
Oo bu da çok zor.
Aa evet. Blok çıkmış.
Ben bunu yapamıyorum.
Hop. El başta zıplıyordum ben.
Nereden geçeceğim? Tamam geçtim. Birinciden atladık. Tamam.
Hop.
Aa lazer geliyor.
Lazerden zıpladım. Hop. Geri geri zıpladım baba.
Tuna.
Hop.
Tuna. Neredesin Tuna?
Öldüm.
Hak kazandın diyor.
Öldüm baba. Sen
Ben devam.
en başta da bu.
Ben hemen suya gömüldüm ben.
Ben de daha ikinci deneyiş.
Evet geçtim Tuna. Birinci bölümü. Şimdi su kaydırandayım.
Hop.
Evet kayıyorum ben şu anda Tuna.
Ben tam buraya yapacak.
Oo viraj alamadım.
Ben de geliyorum Spark'la.
Oo.
Hızlı hızlı gidiyorum baba. Hop. Hop.
Evet.
Ben senin az önce yaptığın yere kolaylıkla geçtim.
Ah buradan geçemiyorum.
Baba, ben bunu çok hızlıca yapıyorum.
Oh. Tuna iki kişi kaldı. Hayır.
Kendisi gidiyor.
Elendin.
Baba kendisi uzağa gidiyor, anladın mı?
Evet.
Sen elendin mi?
Hayır. Kupa kazanıldı. Super Slide.
Baba.
Ha gene bu. Tamam. Dur bakayım.
Baba.
Efendim.
Öbürkünün özel gücü vardı. Orada elektrik gibi bir şey vardı ya. O yok artık, suyun üstünde gitti.
Şu sürekli koşturuyor.
Bu kırmızı yerde ne yapılıyor baba?
Ben de anlamadım.
Dağıt onları, dağıt.
Dağıtmaya çalışıyorum. Ah. Tamam. Ayrılalım hadi buradan.
Big. Big big. Ayrıl, ayrıl diyorum. Ayrıl, ayrıl.
Evet sen al şeyi.
Ödül. 2.
<laughs> Aa gene kartopu. Tamam. Hadi bakalım.
Ben kaymayı.
Ben neredeyim ana onu göremiyorum.
Oh, oh.
Virajları al.
Baba.
Sen neredesin?
Ben buraya geldim.
Evet kar toplarına dikkat edeceğim burada. Yoksa
Aa, düştüm. Aa.
bana da çarptı.
Ta en sona gittim resmen. Sakın.
Biz niye adımızla çıkmıyoruz?
Oh.
Oo son anda yırttım Tuna. Kayarak gideceğiz buradan.
Ben koşarak gidiyorum. Şimdi kaymaya.
Aa geldin yanıma Tuna.
Evet.
Evet ikimiz de geçtik. Of oley. Şimdi onları bekleyeceğiz.
Adam.
Ninja.
Kız. Panda. Panda geçiyor.
Ben de Ninja'yı takip ediyorum da düştü o gene.
Panda geçti.
5 kişi kaldı.
Ben de penguen takip ediyorum. Anladın mı?
Anladım.
Pengu galiba yapamayacak galiba.
Pengu hiç dikkat etmiyor.
Aa, şu da güzelmiş.
Yapıyor galiba, yapıyor. Ya çok az kalmıştı Pengu ama yapıyordu. Pengu eğlendi. Baba Pengu eğlendi.
Yapacak bir şey yok Tuna. 16 kişi kaldı. Aa, bunu oynadık mı bugün?
Hop hop. Hoppala. Hoppala.
Aa, çok kötü. Geçtim. Aa, burada düştüm. Birinci olarak hak kazandım Tuna.
Ben de geçtim.
Sen gerçekten.
Evet.
Tamam, son 8.
Ben mor yere zıpladım. Müthiş noktasının arkasındaki mor yere zıpladım.
Vay.
Orası da sayılır.
Evet şimdi.
Aa, bizi ikimizi yan yana koymuş.
Evet. Tuna bakalım hadi ikimizden biri birinci olsun burada. Bu ne? E gene yarış bu.
Yarış yarış.
Aynı yarış.
Hop hop hop.
Hadi bakalım, dikkat et.
Hop. Çok güzel.
Gel yanımdan, yanımdan gel.
Size görüyorum.
Nereye gittin?
Geriye. Bowling topunu ittim.
En önde gidiyorum şimdilik Tuna.
Hop. İyi de bir davul itiyor bir de. Vallahi şunlar.
Ve birinciyim Tuna.
Baba. Ben elendim.
Zaten bir kişi kazanıyordu. Ben kazandım onda da. Tuna. Evet. İlk yarışımızı kazandık.
Ödülü iyi ki aldım baba. Bizim ödülümüz oldu.
Çarpıya bas. Evet. Bayağı para. Üçgene bas.
O ödülü biz bir şeylere harcayacağız değil mi?
Evet. Oo, bunu biliyorsun.
Evet. Sıp sıp tavşan yapacağız.
Hadi bakalım. İlk 16'ya girmeye çalış. Ben neredeyim? Çok kalabalık. İyi, attı beni dışarıya.
Ben gidiyorum.
Gene dışarıya attı. Oradan uzak duracağım ya. Şu taraftan gideyim.
Ben iyi iyi gidiyorum. Beni zıplat tavşan zıplat.
Geçemedim gene ya. Ah, geriye attı.
Ben yapamadığım yere geldim. Yaptım.
Tuna bir kişi daha geçmiş.
Baba.
Aa, yandım. Aa, gene yandım. Geçtim.
Ben geçiyorum. Hadi gayret. Ben geçtim.
Gerçekten mi?
Ben finişe ulaştım. Benim kameram.
Galiba ben kaybedeceğim Tuna.
Baba. Orada durma. Öbür. Hadi. Zıpla.
Aa, elendim. Sen devam ediyorsun.
Sen beni izleyeceksin ama. Ben kaybedince ben seni izledim. Sen de beni izleyeceksin.
İzleyeceğim tabii canım. Üçgen. Ne oluyor? Tuna sen anladın mı?
Aa, düşürdü beni.
Ha, bekle.